Sen oraya var ya, o Baydemir'in amına koymazsan ya.
Abi adamı tutuyorlar ya. Vali var ya.
Vali zaten süzme orospu çocuğu. Üstelik bok yiyen bir Yasin gibiymiş ya Yusuf Emre.
Erzurum değil mi? Erzurum'un ilçesi diye. O tutuyor.
Diyarbakır'da ne oluyor? Siirt'te güzel oluyor ama. Başbakanın önüne götürüyor. Bak geliyor.
<laughs> Orası iyi.
Salak anlamıyor ya. Halen de anlamıyor. Ama en sonunda tövbeye geldi. Ulusal sesleniş midir nedir? Tek millet, tek devlet.
Hı.
Ulan orospu çocuğu bundan 2 ay önce Türkiye'lilik ha?
He.
Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlığı ha? Hayır, olacağı belliydi. Askerin dur demesiyle duruyordu. Askerin müdahalesiyle duruyordu. Asker çekildi şimdi, değil mi? Emniyet için zul demektir abi. Sen ili koruyamıyorsun. Bir ilin valilik binasını bile korumaktan acizsin ki. Görsünler analarının amını. Az bile bunlar. Vallahi. Şimdi polis de insan evladı da şöyle 5-10 tane gitse abi. Sadece sapan kullanabiliyorlarmış. Bizim DHKPC'li çocuklar gibi. <laughs> He? Gitsin amına koyayım, ben tavan yaptırmazsam bu olaylara. Ama onu söylüyorum. Ukalalık değil. Beni üç aşağı beş yukarı tanıyorsunuz.
Evet abi.
Beni oraya verecekler. Bizim Hasan Şatır da gelecek abi. 3 ayda var ya Diyarbakır'ı mum gibi yapmazsın. Ukalalıksa ukalalık. Şimdi asker o kadar hoşuma gidiyor ki çekilmiş kenara abi. Diyarbakır'ı kenardan seyrediyor. Ha, asker Diyarbakır'a girse 3 saatte bitirir. Yalan mı?
Her şeyimiz hazır bizim.
Yani zamanında Sincan'da tank yürüten adam Diyarbakır Kolordu merkezi.
7. Kolon.
Hava taktik kolordusu da orada.
Polis var ya. Şuraya da F-16'lar
O da orada.
Jandarma.
Yani Şemdinli'nin üstünde cenazeler sırasında o örgütün leşleri vardı. O zaman alçaktan sorti yapan hava kuvvetleri istese bugün de yapar Diyarbakır'da. Ama yapmıyor. Sen demek ki çalışmıyorsun. Değil mi?
Evet.
Asker de mutlaka uyarmıştır. Bak şehirlerde eylemler yapacak, şöyle yapacak, böyle yapacak. Ha, asker göz yumuyordur, yaptırmıyordur. Yaptırabilse ne ala.
Göz yumuyorsun. Ne yapıyor? Bir tek valiliğin etrafını bir tabur asker sarıyor. Çünkü bir ilde vilayet düşerse o il düşmüş demektir abi. O il işgalcilerin, isyancıların eline geçmiş demektir. Ben valiliği korurum, çekilirim kenara. Evet. Bak ben size açık söyleyeyim. Bu kilo operasyonunun sebebi ne? Abi emniyet Ankara'da meyhanelere, kerhanenin aracını yiyordu biliyorum zaten. Meyhanelere, barlara huzur aidatı diye zarf gönderiyor. Herkesin huzur aidatı da abi zarfın içinde küçük bir kağıda yazılı. O parayı sike sike koyuyorsun. O para direkt emniyete gidiyor. Masaj salonları, o bir tane ayakkabıcı var. Ayakkabıcının arkasına. O para da bak nasıl gidiyor. O para AKP'ye gidiyor. YÖK'ü harcadılar. YÖK bitti. Yargıyı bitirdiler. Yargıyı sağ olsun bizim Ömer Sual'dan Meşteriki operasyonu. Erhan geçen sene Yargıtay Başkanı olarak yargıyı bitti abi. Şimdi Hakimler Savcılar Yüksek Kurulu üyeleri yeğenleri, çocukların işini bitirdiler. Yeğenlerinin işte kuzenlerin işleriyle falan uğraşıyor. Kuzenlerinin çocuklarının işleriyle uğraşıyorlar. Onları iyi, etkin, aktif yerlere getirmekle uğraşıyor. Nasıl Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki bütün her gelen meclis başkanı der ki meclisi dağıtacağım, tasfiye edeceğim. Siker abi siker. Şimdi o mantıkla bakınca hakimler, savcılar yüksek kurulda bu işlerle uğraşıyor.
Fazla memur var.
Tayin döneminde abi, tayin kararnameleri kurulun önüne gidiyor. Kurul, bakan diyor ya senin yeğenin nereye gidecek ya, şuraya mı alalım, buraya mı alalım diyor. Adam çak çakıyor imzayı. Memleketin filizi çıktı ya. Yargı çok başlı. Bir tek maaş zammı için Anayasa Mahkemesi Yargıtay Danıştay Başkanı bir iptal etti. 85 yıllık Cumhuriyet tarihinde abi ilk defa Yargıtay'ın başında bir tane İslamcı var. Bu kadar basit. Ben vatandaş salim olarak, bir asker çocuğu olarak bu memlekette görevimi yaptığıma inanıyorum. Ben görevimi yaparım, sizi haberdar ederim.
Evet.
Ben karşımda devlet göremiyorum. Devleti bir siz biliyorum, biraz MİT biliyorum, biraz jandarma biliyorum. İşinize gelirse.
Susturun. Benim Cumhurbaşkanı olmama tek engel olan askerler. Askerler için engel olan kim? Büyük Anıt'la Başbuğ. Büyük Anıt'la Türkiye'de. Çünkü Başbuğ ne dedi abi?
Jandarma.
İkisine de dokundu.
Başbuğ ne dedi abi? Köşkte dedi başörtülü de oturabilir. Ama protokole katılmaz dedi. Oraya kadar izin veririz dedi. Üstüne bu olaylar patlak verdi abi. Tamam.